Herkese merhabalar, ben Ruhi çemet Bir kadın en fazla kaç bebek doğurabilir? 10 mu? 20 mi? Mama Uganda olarak da bilinen 41 yaşındaki Meryem Nabatazi toplamda 44 adet bebek doğurarak dünyanın en doğurgan kadını oldu. Şimdi Mama Uganda'ya buradan bir hediye götüreceğiz. Çok fazla çocuğu olduğu için bir bakıma destek olmak istiyorum. Şimdi buradan pirinç, şeker ve poşu alacağız. Poşuyu da çok fazla kullanıyorlar yemeklerinde. We watermelon, tomato, onion, some mangoes, poşo, rice, bread and sugar. Meryem ve çocukları Uganda'nın başkenti Kampala'nın 50 kilometre kuzeyinde bulunan bir köyde neredeyse mobilyasız 4 odalı bir evde yaşamaktı. Manina! How are you, Mama Uganda? Hi, How are you? Yeah, fine. Can you tell us about your story? Yatuzara ba mukaga. omute yali asembayo era yandika nyina na kusatu gimanyi kati wanwawafe uganda eyabamaama abataabo bamaama abaddawo ne batuka okutta baganda bange abataano nensigalo omu kati baganda bange ebamalaokufa abaganda bange webamala okufa wempeza emyaka kumi 2 tata nasalawo okunfumbiza abaana abasooka nabazaalanyina emyaka basatu Omwala omu n’abalenzi bapiki ne ku byabadde nkola nga nange sisasobola kumwagala nga bwe mulaba 12 yaşında kendinden yaşça büyük bir adama satıldıktan sonra toplamda 15 kez doğum yapmış ve 4 kere ikiz, 5 kere üçüz ve 5 kere dördüz dünyaya getirmiştir. Yalnızca son hamileliğinde tek çocuk doğurmuştur. Ancak tüm bu doğan bebeklerden 6 tanesini kaybetmiştir. Why did your children die? Abana babiri sisita wangi abansaba. sinza kugamba lumbe lwabatta kubanga nakera muca nimukubirasimu ngaabaana abaana balmu namaankubira simu nti abaana abo bombi bafudde nejjukira ndimu nakundima sikini siina weŋenamuwa waabiire oli ayinakuki omu yali mulwadde wa mutima nembale eka wano nafuna omusujja ekyoro nga siriiwotata wange ayinayoo baganda bange abalala abakulu betwalituddako obufumbo bwaffe tekubangamumukwano tekubanga mukwagalana bikonde nga nze wakutana ate nga ndi mwana muto tuze tubera mumbiriga eyo bakugoba bwogenda paka mu nkomero ya byonna ekyasinga okuntabula nayina maama wange yankuzanga maama mukakitange era yeyayambala nolugoye lwange mubuntu yeyali badde maama ate nagenda amwagala akitegeera namuzaalamu n'abaana akati awo ŋga ndabira ddalanga Anlattığına göre kocası eve başka kadınları getirir ve Meryem'den kendilerine yemek yapmasını ve çamaşırlarını yıkamasını isterdi. En sonunda kocası yaşadıkları evi satmış ve sahip oldukları tüm parayı alarak Meryem'i ve çocukları ortada bırakıp kaçmıştı. Meryem o dönemde 37 yaşındaydı ve doğuracağı son çocuğu hamileydi. Çocuklarıyla birlikte sığınmak için babaannesine doğru yola çıktılar. Have you survive with the kids? Did you ever think of giving up?

Buraların sanki bir yurdu andırdığını fark ediyoruz. İnsanlar tabi buralarda tek kişi yatmıyorlar. Buraya iki veya üç çocuk birden yatıyor. Sadece şu küçücük odada 15 kişinin yaşadığını hayal edin. oynayacak alan tabi ki yok. Burası ise diğer yatak odası. Gördüğünüz gibi hepsi bir arada yatıyor. Ve burada bir 7-8 sen çocuğun şey bir şekilde yattığını düşünün. Grup halinde uyuyorlar. Bir kişinin bir yatağı yok. Bir kişinin 2-3 yatak arkadaşı var. What is your biggest regret in your life? Ne <laughs> de si bebanzaala naye ate oluvannyuma noddemuoka oluvannyuma negaataata tosobola musayira musango ng'omusajja maama yekka gwe ne jjusa Did you find and meet your mother afterwards? Mama mama Meryem babasının verdiği annesine ait fotoğrafları hep üzerinde taşıyordu. Yıllar sonra bir adam fotoğrafları görerek eğer isterse onu fotoğraflardaki kadının evine götürebileceğini söylemişti. Eve vardıklarında annesi Meryem'i tanımamış ve üstüne üstlük yeni kocasının daha önceden evli ve çocuklu olduğunu öğrenmemesi gerektiği için kendisine asla anne dememesini Meryem'e tembihlemiş bir daha gelmemesini söyleyerek onu göndermişti. Duvarlar zaten boyalı değil. Eğlence için bir televizyonları var duvarlar. Derin dondurucu, içi boş. Koltukların halini görüyorsunuz, tamamen çıkmış süngerler. Evet kardeşler ama daha çok arkadaş gibiler. Çok yakın yaş grupları. En büyüğü 25 yaşında, en küçüğü ise 5 yaşında. What are the doctors saying about your situation? You're whatarttd so weewaawo wenabwe zaabaana 1mim8n nagendako mu ddwaliro nga njagala okukoma ne bankera ne baŋgamba nnyina amagi mangi kisobola kwekomya njira nnyo ngeri ogugakindiza kuba gajja ku ndeetera obuzibu okufuna ebizimba n'ebisigadde kati nensooka nziramu awo ala <laughs> Bir şey yok. Meryem bir döngüde birden fazla yumurtayı serbest bırakan ve ikiz, üçüz ya da dördüz doğurma şansını önemli ölçüde arttıran hiper yumurtlama adı verilen bir genetik yatkınlığa sahiptir. Doğurganlığını azaltabilmesi için sürekli doğum yapmaya devam etmesi gerektiğini, aksi takdirde yumurtalıklarında oluşabilecek tümörlerin onu kısa sürede öldürebileceğini söyleyip onu yanlış yönlendirmiş olan bir doktor nedeniyle Meryem doğum yapmaya devam etmişti. No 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 anti agenda kuba mukodu kati gwe toba mukodu tokolangaye bwakolakolanga ggwe nga nze wenkulagidde amanya agamu gaabazanyi baba nigeriya amanya agamu ga buzanyi bwenda baku tibi okugeza nyinamu gwebayita ozo ozo muzanyi wa bi nigeriya naye nga batulugunya omulenzi oli awaka nga mukama katonda mudda ateyobari bebatwalanga abaana omwana oni gwe bayisa obubi eyanunula olujja olwo nokulufubula olwomugaso kati abangi be nazaala bannemaamannya ga kati mugendo okubuzibwabuzibwa kuba waswanyina bangi banaktanyina banji waswa muto waswa mukuru nsuvuga nyina jagati nyina emurani namutevi je narubama avovuan nyinawo atimu josef siara pensosozuku ciwomamagay shamira muto ninawo shamiramukuru nyinawo dija nyinawo vayora nyinawo musoke nyinawo a nyinawoka ninawo

I saw but do you remember all of your siblings? No. Do you remember their name? Yes. What do you like to do with your siblings? I like to What do you want to do in the future? I want to be businessman. Kadın Müslümanmış ama o zamanki eşi Hristiyanmış. O yüzden bazı çocukları Hristiyan olmayı tercih etmiş. Bazı çocuklar Müslüman olmayı tercih etmiş. Ama Uganda'nın tüm çocukları tek bir çatı altında yaşamıyor. Burada bir sürü oda var yan yana. Burada işte büyük çocukları eşleriyle yaşıyormuş. Şöyle ilerlediğimizde ne şurada bir küçük odalar var. Yine burada odalar var. Burada büyük çocuklar da kendi ailelerini kurdukları için onlar çocuklarıyla yaşıyor. Yani torunlar da var içinde. Burada. Burada Mama işini gördüğü atölyesi var. Yine burada büyük çocukların evleri var. Şu büyük yapıda hem Mama Uganda hem onunla birlikte yaklaşık 10-12 tane çocuk yaşıyor. Bu arada Mama Uganda'nın sattığı ilaçları ürettiği odaymış. Buraya ayakkabıyla girmemizi istemedi burada ilaçlar üretiyor. 38 çocuğuyla geçinebilmek için birçok iş yapmakta. En büyük isteği de bu çocukların okuması. Kimi zaman hurda toplayıp satıyor, kimi zaman terzilik, kimi zaman kuaförlük yaparken, kimi zaman da bitkilerden ilaçlar hazırlayıp satıyor. Yaptığı ilaçların kısırlığa iyi geldiğini söyleyen Meryem, ayrıca Müslüman olmasına rağmen alkollü içkileri de üretip sattığını söylüyor. <laughs> Do your children ever get jealous of each other? <gülüyor> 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 hat is your vision about raising a child mubulamu bwange saasoma nsobole okubeera nga bonna nfune badokita nfune balooya nfune igamba abaana bange ga tebafananga nze omwana omuwala yafuuka nansi ebyembi tanyambye nga maama bwe yamala okusoma nafuna omulimu we mulago emulago weyafuna eyamupaaza namutwala mbwerasya yesimanyi nakati sidangamumuwuliza era simanyi bemukolaki bemukwatako bulungi sente nsoma ebyayinginiya byokuzima akanika motoka ezo bwakyo era ali eyo mukibuga era kwaba abadiriraawo akyasoma bya bulambuzi ta nayeera kati sente zamuyimiriza nti sinabakutandika kukolaki pose mumbeera ya covid n nga bogiraba abaana bazaliddemu mubaana bange ome azadde azalidde ku myaka kuminena kelwa ensonga nti nembatwala bayiga enviiri abalenzi nembajjawo bagenda bayiga ezi komputa okukanika wekutyo paka okusoma nga akuzemu okusinga okubeera wano nebatambula ne babona ebyalo oba temuli kalungi konna okulekwa okubonaabona ekyokubiri era nalisabyenzire munzaale kubanga kyamugaso katonda yamanyi bwakikola sijja bevuma nti babi oba mbalabengaekikolumu oba katonda eyansulakekiki paka we maliriza okusoma nenonyiza omusajja nga nze usangayo alisobodde simanyi oba mudda natusobola nesaawazala buli musajja gwentunulira genda kukadurowa waggulu mulimu akavera kalimu amakerenda kaddugasada tigenda onyambeko yoaol alimusengensim aliko omwana onoomutgunataba osingakawo tetujjamusobola omute ogumuluma omufuniremu bupayinikira omuwereko ne panado nesan payinikira obwa bulawni e, ne panademi ne sepreniyim. Burası da mutfak alanı. Çocukların yemekleri pişiriyor. Bu Bu da yine burada yıkanıyor. Büyük çocuklar küçük kardeşlerine bakarken herkes yemek pişirmek ve temizlik yapmak gibi ev işlerine karşı sorumluluk sahibi. Meryem çocuklarının yeterince doymasını sağlamak için her gün 25 kilogram mısır unu kullandığını söylüyor. Balık ve et nadir tüketiliyor. Aa, kaptılar, götürdüler. Kafasına taşıyorlar. akannegrd waliwo omuntu asobola ofuna essanyu ngaalina ebbawe era essanyu lyange baana bange nawe mbaanvuddeyo nganyina ebinkyankalanyizza wenkomawowa noawaka zimmuna kampala baby, Kalanya, mbebi wajakalanya iambulankusazeko uh. nga ajikumucele kusazeko toina womponela aivene kavaka wa buganda luga wavafotbal mpitake pamasandabulampomesorugan Bir tavşan gibi çocuk doğurduğum için ailem benimle bilinmek istemedi, evden kovuldum, toplumdan dışlandım. Ancak çocuklarımın her biri büyüyüp toplumun üretken birer parçası olacakları anda gurur duyacağım, diyor Meryem. Meryem'e en büyük kızlarını evlendirmeyi hiç düşünüp düşünmediğini sorduğumda ise yine yanıtı önce eğitim oluyor. Kocasının 5 karısı olduğunu düşünecek olursak adamın en az 60 çocuğu olduğunu tahmin ediyorum. Kişisel görüşüm Meryem ve Batanzinin hala yaşama aşkıyla dolu bir birey olduğu yönünde. Yaşadığı trajedi dediler. Onun içindeki çocuksu ruhu hala öldürememiş. UNICEF'in araştırmalarına göre bugün Uganda yaklaşık 5 milyon çocuk gelini ev sahipliği yapmakta. Uganda'nın özellikle kırsal bölgelerinde gelin pazarları bulunmakta ve kız çocuklarının ailelerine keçi veya inek gibi hayvanlar sunularak gelin alımları gerçekleştiriliyor. Yaklaşık 46 milyon nüfuslu Uganda ayrıca hem en çok tecavüz vakasının ve çocuk doğurganlığının görüldüğü ülke hem de Birleşmiş Milletler'in raporuna göre nüfusu en hızlı artan 5. ülke. Ülkeleri anlattığımız ikinci YouTube kanalımız olan Sümeyra Çenet videoları kanalında Uganda ile alakalı harika bir video yayınladık. Uganda videomuzu izlemek için buraya tıklayabilirsiniz. Sümeyra Çenet kanalında dünyadaki tüm ülkeleri anlatmaya devam edeceğiz. İsrail, Yeni Zelanda, Malezya, Brezilya, İtalya, İsveç, Singapur, Avustralya anlattığımız ülkelerden sadece birkaçı. Ülkeler ve toplumlar hakkında, dünya hakkında genel bir kültüre sahip olmak istiyorsanız eğer hala ikinci YouTube kanalımız Sümeyra Çenet videolarına abone değilseniz buraya tıklayarak şimdi abone olabilirsiniz. Uganda videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ben Ruhi Çenet.